Evet arkadaşlar, bugün size biz panel anlatım yapacağız. Şimdi panelimize girelim. Buradan IP'mizi seçiyoruz. Ve burada şifrenizi unutursanız MS'nize şifreniz geliyor. Onu da anlatalım. Buradan biz direkt IP'mizi seçelim. Ana sayfamıza beyler serverimizi kapatıp durdurup açabiliriz. Buradan server adını düzenleyebiliriz. Buradan SX açıp kapatabiliriz. Buradan servere şifre koyabiliriz. Buradan gördüğünüz gibi bir sürü mapımız vardır. Bayağı vardır. 300'den fazla mapı koyabiliriz. Bu tarafta ise serverde olan oyuncuları gösterir. Dosyalara bakalım. Dosyalarda server CFG, giriş yazısı, harita döngüsü, AMX modif ayarları ve daha bir sürü ayarlar burada gördüğünüz gibi. Bu ayarlar vardır. Bu dosyalarımız vardır. Buradan da tüm her şeyi düzenleyebilirsiniz. Buradan gene server adı ve region şifresini değiştirebilir. SX ayarlarını ayarlayabilirsiniz ve ses ayarları. Ses ayarları pro serverlerimizde kadın ya da erkek sesi için ayarlanma yeridir. Top 15'i sıfırlayabilirsiniz. Buradan silahları yasaklayabilirsiniz. Burada serverde üst tarafta geçen reklamlar. Onları ayarlayabilirsiniz. Burada loglar. Diyelim hangi admin ne vermiş ya da kim seviyeyi bozmuş türlü şeyler yazar. Burada vardır. Buradan admin ekleyebiliyorsunuz. Buradan nick, şifre ve açıklaması. Buradan isterseniz kendiniz yetki ayarlayabilir. İsterseniz admin, yönetici ve slot gibi yetkilerden ayarlayabilirsiniz. Adminlikleri de silme şansınız vardır buradakinden böyle. Direkt gördüğünüz gibi sildi. Burada plugin eklenti kontrolümüz var. Hangi eklenti kurmak isterseniz kurabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Baştan göstereyim. 3 pers. Gördüğünüz gibi ya. Bunlar gittikçe çoğalıyordur. Size onu söyleyeyim. Buradan her türlü dosya yükleyebilirsiniz. Harita, plugin, pelerin, şapka, silah, CT model, T model, dil, ayar dosyaları, model, ses dosyası, G, GFX ve müzik. Bu tür dosyalarımız var. Region kontrolünde ise gördüğünüz gibi herkesin ne yazdığını görebilirsiniz. Mesela örnek. Siz de yazabilirsiniz. Bakın şimdi bir daha gösterelim.
İşte yazdı gördüğünüz. Profile bakalım. Burada profilde isminizi, e-postanızı, SV'nin kaç kişilik olduğunu, kaç günü olduğunu, kapanmasına kaç gün olduğunu görebilirsiniz ve şifrenizi değiştirebilirsiniz. Şirkete bakalım. Buradan eğer SV'nizde bozukluk var, teknik destekten gönderebilirsiniz. Eğer ödeme yaptıysanız ödeme bildirimi gönderebilirsiniz. Bu kadar basit. Sonra bir çıkış yapalım. Buradan gene söyleyeyim, eğer şifrenizi kaybetseniz, SV'niz çalınırsa buradan şifreni unutma, hangi MSN kayıtlıysa IP'nizi bulup şifre MSN yazın. Bir de güvenlik kodunu yazdıktan sonra şifrenizi gönderin. Bu hemen Hotmail'de mesaj gelir zaten ProSunucum Panel diye. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. prosunucum.com iyi günler.